Bu yaptıklarından Işık'ın haberi var mı?
Haber olması gerekmiyor. O anlayamaz.
Demek kılıfın bu. O anlayamaz. Onu küçümseme Yaşar. Olayların dışında duruyor gibi görünebilir. Ama bu seni yanıltmasın. Bir an, bir olay her şeyi değiştirebilir. Işık da tavrını koyar o zaman. Ne kadar kararlı olduğunu görürsün. O zaman yaptıklarının anlatılması gerektiğini de anlarsın. Ancak geç kalmış olursun tabii.
Işık'ın bu meseleler yüzünden üzülmesini istemem. Benim için o kadar kıymetli ki saçının bir teline zarar gelsin istemem. Bu yüzden her şeyden uzak durmalı. Her şeyden.
Buna sen karar veremezsin Yaşar. Karar veremeyeceğini de göreceksin zaten. Biliyor musun? Onu hiç hak etmiyorsun.
Hak etmek için senin arkadaşların gibi tuzu kuru mu olmak lazım?
Hop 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 hop. Oo, ne uykusu böyle? Kalkın uyanın. Ne uykusu böyle? Kalk. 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 Konuştuk. Takas yarın sabah altıda. Arkadaşlara haber verelim. Hadi. Gel böyle. Kalk. Hadi kalk kalk kalk.
Geliyorlar.
Sakın Harun'un hayatını tehlikeye atacak bir hareket yapmayın, tamam mı?
Hı hı.
Benim işaretimi bekleyin.
Tamam.
Hazır mısınız çocuklar?
Hazırız amirim.
İzlemede kalın.
İzlemedeyiz.
Çok dikkatli olun.
Kim konuşacak?
Bilmem. Kim isterse konuşsun.
Sözcülüğü sen yap. Dikkat et ki ketenpereye düşmeyelim.
Niye? Ağzım senden iyi laf yapıyor diye mi?
Makine var mı? Nereden buldun o çakar almazı? Hadi o zaman.
Yürü hadi.
Ne o Yaşar? Kovboyculuk oynamaya mı başladın?
Sen sabahın köründe mahalle maçına mı geldin? Senin ne işin var burada? Bu yaptığınız yanınıza kar kalacak mı zannediyorsunuz ha?
Uzatma hadi. Nasıl olsa seninle teke tek karşılaşırız. O zaman hesabını keseceğim senin.
Ne zaman istersen.
İtülü Kerem ellerinde. İtülü Kerem ellerinde arkadaşlar.
Kerem'e bırakın lan, hepinizi yakarım.
Durun, sakin olun. Durun. Geri durun. Hadi.
Bırak.
Yürü yürü. Yürü. Toparlanın, gidiyoruz.
Allah kahretsin. Acemiliğe bak ya. İki adam aynı yere konur mu? Elbet birbirlerini tanıyacaklar. Hadi koydun. Birlikte getirilir mi? Geç hadi geç.
Olay çıkmadı amirim.
Herhangi bir vukuat yok yani.
Evet amirim.
Olay mahallini terk edebilirsin.
Anlaşıldı amirim.
Günaydın.
Günaydın.
Yasemin, Rüya'nın okul yakası biraz fazla mı sert olmuş? Sanki boynun birazcık tahriş etmiş gibi geldi bana ama.
Kolaladım ondandır. Dikkat edeyim o zaman.
Hı, tamam. Ya Yasemin, ben senden izin almadan ona bir söz verdim.
Hı?
Şimdi o benimle Ankara'ya gelmek istedi.
Sen de evet dedin.
Evet, ben de evet dedim. Ne yapayım? Biliyorsun ben ona hayır diyemiyorum.
Tamam, sana zor olmayacak mı?
Yok, yok, yok. Neden olsun canım? Hem daha iyi. Yolda arkadaşlık eder. Fena mı?
Tamam, sen öyle diyorsan gelsin.
Tamam.
Rüya, hadi kızım kahvaltı hazır.
Geliyorum anneciğim.
Konuştuklarımızı unutma. Hadi görüşürüz.
Tamam hocam.
Seni çok özlüyorum. Artık sensiz bir saniye bile geçirmek istemiyorum Yasemin.
Ben de öyle ama sabretmemiz lazım.
Bu zor. Bu çok zor. Bu hafta sonu Rüya'yı da alıp adaya gidelim mi?
Rüya hafta sonu Ankara'ya gidiyor. Necdet'i kandırmış.
Sana sormadan program mı yapmışlar?
Bir gün kalıp dönecekler. Bence bir mahsuru yok.
Ben dersime gideyim.
İyi dersler.
Sana da.
Alayım.
Hastanın sırtını açın hemşire hanım. Tamam. Nefes alın. Verin. Alın. Verin. Bir daha. Bir daha. Oğlunuz sizi çok seviyor. Ne mutlu size. Kaç yaşındasınız?
otuz bir yaşındayım.
Başka çocuğunuz var mı?
Hayır. Karım Ali'nin doğumundan bir yıl sonra öldü. Birbirimizden başka kimsemiz yok.
Bizi Adem Bey'le biraz yalnız bırakın.
Ben de çıkayım mı?
Tabii sen de. Buyurun Adem Bey.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.